Arkadaşlar tekrar merhabalar. Gulfstream Park tablo çalışmalarım da bitti. Burada tablomdan çıkan atları sizlere aktarmaya çalışacağım. Çim yarışları var. Çıkacak atlar illaki olur olacaktır burada. Belki çimler de değişebilir ama e, gene de bilgi amaçlı olarak e, bir fikir sahibi olmanız açısından tablo çalışmasını göstermek istedim. Birinci koşu Maiden dişilerde kalite handikap puanı, yarış görme avantajları beş ve iki nolu safkanların e, yanında görünmekte. beş iki iki beş beklediğim bir yarış sonucu. dört bir üç gibi safkanlar sürprize imza atabilirler. Grubun kaliteli atı bir tabelasız gidiyor. Yani burada sürpriz, at, sürpriz yapacak atlardan biri. İkinci koşu şartlı dişi son yarışını kazanan dört grubun kaliteli atı. Aslında kalitesiz atlar içerisinde kaliteli atı. Favorim kazanmasını beklerim. iki rakip olabilir. Ve diğer atlar yakınlar. Diğerleri de e, kalite olarak da güç olarak da birbirlerine çok yakınlar. Üçüncü koşu satış koşusu şartlı statüde beş nolu safkan yarış görme avantajı kalite handikap puanıyla kazanması tek olması gerekir. Bu grubu geçmesi gerekir. üç yedi tek kullanmayan arkadaşlara önereceğim safkanlar. Dördüncü koşu Maiden. Yarışlar vasat öyle gidiyor. Bakın. on nolu safkan, bu atlar da vasat atlar. Handikaplı atlar. Yeni koşan atlardan on ve sekiz A G F almışlar. Birinin kazanması normal sonuç olur. beş yedi sürpriz. Beşinci koşu şartlı mücadelede dört ve altı nolu safkanları kuponlarda bulundurmaya çalışın arkadaşlar. Bunlar sürpriz yapacak atlar. iki üç A G F almış atlar. sekiz kazancı yüksek safkan. Hani grup böyle bir grup. dört yaşında avantajı dört ve altıda değerlendirebilirsiniz. üçte ara var. Aradan etkilenmezse o da kalite, kaliteli atlardan. üç, yine iki. Yarışta iyi yerlerde olabilirler. Altıncı koşu Maiden dişi Altınoğlu safkan. Ben de kazanır da tek olması gerekir. Eksik koşarsa yedi rakip olur. Burası da bu kadar. Yedinci koşu şartlı mücadelede dört ve Altınoğlu safkanlara dikkat çekmek istedim. Kuponlarda bulundurmaya çalışın. Diğer atların yazımını size bırakacağım. dört grubun kaliteli atı. Diğer at da Altınoğlu safkanlar, yaş avantajları var. Birincilik gelebilir bu safkanlardan. Sekizinci koşu şartlı dişi bir nolu safkan tek olabilir. İkincilik beş yaşında almış ikinciliğini, kaliteli atlarından grubun aslında tek olması gerekir. Çim yarışında. altı rakip dördü sürprizi önerebilirim.
Dokuzuncu ve son koşu. Bu da maiden satış koşu. Yani kalitesiz yarışlar. Ona göre de atlar mevcut tabi. Maiden dişilerde üç nolu Safkan handikap puanını grubun kaliteli atı olmasıyla son ayak teki olarak kullanabiliriz. Ee, en azından gruptan kaliteli bir at. Onu görebiliyoruz. on dört, iki, dokuz, beş, on üç giden sıralamam bu şekilde. üç eksik koşarsa sıralama bu atlardan birinin gelmesiyle sonuçlanabilir. Gulfstream Park'ta bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.